Özlem Çerçioğlu artık AK Partili. Aydın'da ilk olarak hangi sorunu çözmeli?
Vallahi zaten Aydın'ın bütün sorunları aksamış halde. Trafik sorunu mesela. Onu da el attıklarını duydum. İyi olacağını düşünüyorum. Aydın için bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Trafiği çözmeli. Ayrıca sevindim ben onun olmasına.
Bence şu trafik sorununu çözmeli.
İşsizliği şey yapması lazım. İş arayanlara biraz yol göstermesi, kapı açması lazım.
Bence trafik sorunu çözmesi lazım. Aydın'da trafik çok kötü. Bir türlü düzelmedi. Böyle bekliyoruz, yıllardır bekliyoruz.
Trafik. 24 yolu çözmesi lazım aslında.
Şimdiye kadar çözmedik, şimdiden sonra çöz.
Konuşmak istemiyorum onun hakkında. Tek kelimeyle ihanet etti. Değmezmiş. Kadın diye tuttuk, yıllarda verdik. 15 senedir hiçbir şey yapmadı, çivi çakmadığı halde yine de biz onu tuttuk yani. Bize bunu yapmamalıydı.
Kireç gibi akıyor sular. Yani o kadar ödememize karşılık yani. Misal 1000 lira harcıyorsun, 2000 lira geliyor. O yüzden bir Aydın sularını düzeltmeleri lazım. Yani kireç gibi.
Bir de işsizlik sorununu da çözmesi lazım.
AK Parti olduysa artık biraz daha çözmeleri lazım.
AK Parti'ye üyeyiz ama hiçbir şekilde yararlanamıyoruz. Şu anlık bir şey göremedik ama inşallah göreceğiz.
Bazen değişiklik şart. CHP'ydi. Biraz AK Parti olsun bakalım. Deneyelim şöyle önümüze 200 sene. Neyi göreceğiz? Olmazsa yine zaten dediği gibi CHP gelebilir yani yine kazanabilir. Bence kişiyi tutmak lazım. Parti değil.
Hayırlı uğurlu olsun Özlem Hanım'a. İyi çalışmalar diyeceğim.
Hayırlı uğurlu olsun. Özlem Çerçioğlu'nu seviyorum. Ne yaparsa arkasındayım.
Ben daha başka şeyler söylemek istiyorum aslında da. Ben şu an burada yaşamıyorum, yurt dışında yaşıyorum. Ama biz yıllardır Özlem Hanım'a oyumuzu verdik, tüm ailem. Bize yanlış gelen bazı şeyler oldu son zamanlardaki davranış yaptıklarıyla yanlış buluyoruz.
AK Parti'ye vereceksin. AK çözer gar, bundan sonra çözer o. Çözülür, bundan sonra çözülür. AK Parti geçti ya, her şey çözülür.
Daldı battılar. Trafik, su ücretleri. Onların indirilmesini istiyoruz. Çünkü çoğu illerden çok pahalı yani su. Vallahi hizmet yaparsa memnun. 15 seneden beri bir şey görmedik ama bundan sonra inşallah olur.